Merhaba arkadaşlar. Bugün size yurt dışında şirket kurmakla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Evet, şimdi şunu tahmin edebiliyorum. Hani çok zor bir şeymiş gibi gözüküyor ama aslında gerekli birkaç evrağı hazırladıktan sonra çok da zor bir şey değil. Ülkeler yabancı girişimcilerin kendi devletlerinde şirket açmalarını genelde destekliyorlar. En azından problem çıkartmıyorlar. Tabi bu yaptığınız işin büyüklüğü, yapacağınız ticaretin detaylarıyla da alakalı. Her ülkede farklı yaptırımlar ve şeyler, istekler olacaktır. Bu ayrı bir konu. Ben şimdi Hollanda düzleminde bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü Hollanda'da ben bir şirket sahibiyim. Yalnız kapanması ile alakalı da bir şeyler yapıyorum şimdi. Kapanması yönünde de başvurularım var. Niye? Onu da anlatıyor olacağım. Şimdi şirketi kurarken ben şunu gördüm. Firmaların bir, yurt dışındaki işlemlerini daha kolay halledebilmeleri, pazarlama faaliyetlerini daha iyi yapabilmeleri, oradaki müşteriye daha iyi ulaşabilmek ve gümrüklerdeki problemleri daha rahat çözebilmek gibi birçok nasıl söyleyelim gerçekçi, reel sebeplerle kurabildikleri gibi bunların dışında prestij olsun diye orada bir kurulum göstermek amacıyla da şirket kurma yoluna gidiyorlar. Bu da mantıklı bir şey. Yani hiçbir işlem yapmıyorsunuz ama orada bir şirketiniz var diye de görüntü yapabiliyorsunuz. Prestij açısından iyi olabilir. Kaldı ki ummadığınız bir zamanda alacağınız bir projeyle o yani içi boş gibi gözüken şirketi de işler duruma getirebilirsiniz. Zaman ne getireceği belli olmaz. Şimdi ben bunu yaparken yurt dışında bir ortağım var. Sağ olsun. Kendisi Hollanda vatandaşı. Onunla birlikte şirket kurma kararı aldık. Sonrasında da gerekli işte notere gidiyorsunuz. Sözleşme, şirket sözleşmesi imzalıyorsunuz. Ve daha sonrasında da ticaret odasına yani Chamber of Trade'e gidiyorsunuz. Onaylatıyorsunuz kendinizi. Bu sözleşmeyi yaptıktan sonra o ticaret odasına gittiğinizde aslında size şey soruyor. Diyor ki bireysel bir kurulum mu yapıyorsunuz? Yani şahıs şirketi mi yoksa BV mi? Yani dediğim gibi bu Hollanda için geçerli. Yani limite şirket mi kurmak istiyorsunuz? Dediler ki eğer şahsi olarak kurmak istiyorsanız hemen kimliğinizle, bana diyorlar yani. Kimliğinizle gidin. İşte şu şeyden işleminizi yaptırabilirsiniz masadan. Hemen anında, çok kısa. Yani herhangi bir şamataya falan filan gerek yok. Bizim yaptığımız sözleşme falan BV, yani limited şirket için geçerli idi. Onu da rahat organize ettik. Çünkü Hollandalı zaten ortağım vardı. Yani o olmasa bile çok rahat bir şekilde bir notere ulaşıp özellikle bizim elçiliğimiz vasıtasıyla, oradaki ticari ateşeliklerimiz vasıtasıyla ulaşabilirsiniz ve bu konularda yardım alabilirsiniz. Ama böyle göründüğü kadar çok çok zor, inanılmaz bilmem ne gibi bir konusu yok yani, onu söyleyeyim. Yani tabii bu bizim kurduğumuz yer bir ofis gibi bir noktada. Yani böyle fabrikalar kurup teşvikler bilmem neler gibi milyon dolarlık yatırımlardan falan bahsetmiyoruz. Ticari anlaşmalarımızda aracılık pozisyonu yüklenecek bir firma şeklinde inşa etmiştik orayı. Yalnız biz kurduktan sonra işte bu pandemi süreçleri falan filan, ortamda başına gelen bazı üzücü olaylardan dolayı da şimdi de kapatma ihtiyacı duydum ve onunla ilgili de başvuruları yaptık. Sonuçlanacak. Önemli olan şimdi o bizim konumuz değil tabii. Yurt dışında şirket kurarken amacımız işlerimizi daha kolay ilerletmek. Buradaki kolaylıktan kastım gümrük işlemleri, pazarlama işlemleri, oradaki teslimat işlemleri, belki servis vereceksiniz, servislerin işlemleri gibi birçok avantajı olur. Çok çok aşırı maliyetli de bir şey değil. Yalnız burada şunu göz ardı etmeyelim. Yoğun işlem yapan bir yapıya bürünürseniz orada bu muhasebe kayıtlarının tutuluşunu eğer bünyenizde bulundurmayacaksanız muhasebeciyi, bunlar saat başı işlemler yapıyorlar yurt dışında ve ciddi rakamlara ulaşabiliyor. Bu tarz kurulumların da sizin çapınıza göre yapılması gerektiğini unutmayın. Yani ayda bir iki fatura kesiyorsanız bu sorun değil. Bir muhasebeci bir saatte tüm işlemlerinizi halledebilir ve çok yüklü bir maliyete gelmez. Firmanızda bir muhasebeci barındırmaktan daha uygun fiyata gelir. Ancak çok yoğun işlemler yapıyorsanız, onların saatlerini alacak işlemler yaptırırsanız çok ciddi maliyetlerle karşılaşırsınız. O zaman da istihdam etmeniz gerekir bir muhasebeciyi. Şimdi bunların dışında yurt dışına şirket kurmak, en azından ben Hollanda için birebir şahit oldum ve onun kıstasında da diğer Avrupa ülkelerini kontrol ettiğimde zor bir şey değil. Çok avantajları olabilir. Ama burada hesap ederken de biraz uzun süre maliyetlere katlanmak istiyorsanız mümkün olduğunca giderlerinizi, genel giderlerinizi kısıtlı yapın. Eğer bir üretimhane falan şeklinde bir şeyler kurmuyorsanız, yani bir ofis tarzı olacaksa gidip en lüks yerde çok yüklü maliyetlerle bir ofisler falan, bürolar tutup birilerini koyarsanız, genel giderlerinizi daha düşük seviyede tutmaya gayret ederseniz uzun soluklu olarak katlanabilirsiniz bazı şeylere. Eğer işleriniz istediğiniz gibi gitmediğinde biraz daha sabır gösterebileceğiniz pozisyonunuz olur. Yani şimdi ayda 1000 euroluk harcama yapmak var işte ofise ve muhasebe giderlerine falan.
Bir de 10 bin euro yapmak var. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki iş yaptığınız sürece zaten sıkıntı yok. Yani işinizi ben burada büyük yapılardan bahsetmiyorum. Zaten büyük yapıdaki firmalar neyi nasıl yapacaklarını biliyor. Ben daha çok küçük işletmeler ve bu yurt dışına açılmak isteyip böyle hayali olanlara bir yol göstermek istiyorum sadece. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha ekstra bir şeylere ihtiyaç olursa sorulduğunda cevaplamaktan memnuniyet duyarım. İyi günler arkadaşlar.